Özbirlik Tesisat İstanbul Sultangazi'mizde bir su kaçak adresimiz vardı. Geldik, yerin noktası olarak tespit ettik. Dinleme cihazımızla ve termal kameramızla şu şekilde gösterelim termal kameramızı. Termal kameramız şu. Dinleme cihazımız da burada zaten. Ee, şu şekilde yerini dinledik. Termal kameramızla yerini gördük, tespit ettik ve kaçağımız da şurada. Şu şekilde yerini gösterelim. Sesi zaten geliyor. Ama bakın. Şöyle belli. Maşon ortadan ikiye ayrılmış. Maşon çatlamış yani. Ve bu mutfağa giden sıcak su hattı. Evet, nasıl buldunuz çalışmamızı?
Çok güzel buldum.
Özbirlik Tesisat'tan memnun musunuz?
Ellerinize sağlık. Memnunuz. Ee, her zaman zaten tüm işlerimizi onlara yaptırıyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Rica ederim.
Telefon numarası sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş beş kırk sekiz seksen dokuz sıfır beş elli üç sekiz yüz bir altmış dört elli dört telefondan bize ulaşabilirsiniz. Haydi geçmiş olsun.